Herkese yeni bir haftadan kucak dolusu sevgiler. üç Mayıs dokuz Mayıs haftasına hoş geldiniz. Türkiye'nin burcu Akrep biliyorsunuz ve Akrep dolunayı bu açıdan pandemi noktasında kötü gidişin son raddesi oldu ve evlere kapandık maalesef. Bakalım bu hafta daha sakin enerjilerde kapandığımız evlerde bizleri neler bekliyor? Haneme hoş geldiniz. Kapı da açıldı. Buyurunuz. Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar, önceliğiniz bu süreçte gelir kalemlerinizin artışı. Merkür ve Venüs'ün Boğa'daki kavuşumu, Mars Yengeç, Plüton Oğlak, Balık'taki yine Neptün olumlu etkileri sizleri ciddi finansal avantajlar noktasında bekliyor gökyüzü. Dolayısıyla sosyal çevrenizden manipüle edebilecek kişi veya kurumlar noktasında dikkat edin. Gelen gidebilir, giderse gelmeyebilir. O yüzden bu finansal avantajları doğru değerlendirin derim. Ay Satürn kavuşumu gider kalemlerinde dikkatli olmanızı bize öngörüyor. Sosyal çevreden kaynaklı zorlukları işaret ediyor. Uyarması benden, dikkat etmesi sizden. Yaklaşık yirmi gündür maddi alanınızda olan, finans kaynakları ile ilgili evinizde olan Merkür iletişimlerinizi güçlendirmişti bu anlamda ve o gezegen bilgi evinize geçiyor Salı günü itibariyle. Finans danışmanıyla çalışabileceğiniz, bu anlamda profesyonel destek alabileceğiniz maddi konfor alanından yakınlarınızın desteğini alabileceğiniz ve bilgi anlamında kendinizi geliştireceğiniz bir sürece evriliyorsunuz. Çarşamba ve Perşembe günleri Ay Balık'ta olacak. Neptün'le de kavuşumu Çarşamba, Perşembe, Cuma özel günler. Mars'tan da güzel açılar var. Ruhsal çalışmalar yapabilir. Kendinizi izole ederken manevi kapasitenizi genişletebilirsiniz. Sizler için daha toleranslı, daha şefkatli bir dönem. Arzu ve dürtülerinizi, bağımlılıklarınızı kontrol etmeniz gerekiyor bir yandan. Dikkat diyorum. Cumartesi günü analitik derecelerin açıları var. Dolayısıyla önemli. Analitik açı ne demek? yirmi dokuz derece demek. Bir gezegenin artık son aşamasında artık veda edişi demek. O noktada Jüpiter Kova'da, Venüs Boğa'ya kare açı atıyor ve yirmi dokuz derece bunlar oldukça zor bir açı. Başta da belirttiğim gibi kandırılmaya açık mevzularda dikkat edin diyorum. Cumartesi ve Pazar Ay Koç'ta Şiron'la kavuşumda. Aynı gün Mars, Uranüs güzel açıları var ve Venüs ikizlere geçiyor. Bilgi akışınız yoğun olacak bu süreçte. Kardeşler, kuzenler, akrabalarla ilişkileriniz, iletişimleriniz verimli. Yaratıcılığınız artacak. Dil öğrenmek için adım atabilirsiniz bu süreçte. Kısa seyahatler iyi gelirdi normalde ama pandemi, yapacak bir şey yok. Uzaktan iletişimli bir süreç için sosyal medyayı da kullanabilirsiniz. Network'ünüzü internet sistemlerinde geliştirebilirsiniz. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için bu haftaki mottom ise kuru gürültüye Pabuç bırakmam. Köstek olan köstebek kalır, kendimi kaptırmam. Geliyoruz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlara. Uranüs'ün iki bin on sekizden beri sizde olması değişim ve dönüşüm, ani gelişmelere açık olduğunuzu gösteriyordu. Bu dönem gezegenler hep sizde, ışık olan güneş de sizde. Sağlığınız, kişisel farkındalığınız, başkalarına nasıl göründüğünüzle ilgili konular, liderliğiniz, öncü kimliğiniz ön planda olacak. Yine ışıl ışıl parlayacaksınız. Pazartesi kariyerinizle ilgili biraz zorlu bir süreç olabilir. Ani gelişen problemlere hazırlıklı olun ama kazanan siz olacaksınız. Salı günü Merkür sizden, yani Boğa'dan İkizlere geçiyor olacak. Normalde sağlığınız, varlığınızla ilgili destekler aldığınız süreçten maddi konulara yöneliyorsunuz. Maddi konular ön planda olacak. Finansla ilgili iletişimlerde bulunacaksınız bol bol. Bir yandan maddi güvence isteğiniz de ön planda olacağı için finansal danışmanla çalışmanız şiddetle tavsiyemdir. Çarşamba günü Ay balığa geçerken sosyal çevrenizden Mars yengeç olması sebebiyle de kardeşten, akrabadan, yakınlardan destek alabilirsiniz. Bilginiz arttıkça doğru kararlar verme şansınız artmış olacak. Perşembe günü Ay Neptün kavuşumu balıkta duygularınızın, hayallerinizin çevre desteğiyle birlikte gerçekleşebileceğini gösteriyor. Bu vurgu önemli. Cumartesi iki benefik gezegen, iyicil gezegen Jüpiter ve Venüs yirmi dokuz derecede zorlu açıda. İş hayatınızda temkinli olun. Kariyerinizle ilgili konularda fevri hareket etmeyin derim. Pazar günü iç dünyanıza çekilebilirsiniz. Venüs'ün ikizlere geçmesiyle birlikte ortalama yirmi beş gün boyunca ana konunuz para olacak. İkinci ev zaten Boğa'nın ve Venüs'ün evidir normalde. Umarım doğru değerlendirirsiniz bu süreci. Boğalar ve yükselen burcu boğalar için bu haftaki mottom bu kadar para konuştuk, yine parayla ilgili olsun. Kariyerde başarı ve de bol kazanç. Boğaysa konu her zaman var özgüven ve inanç. İkizlere geçerken soluklanıyorum. İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar iç dünyanızda birçok zenginlik elde ettiniz, devinim yaşadınız ve salı gününden itibaren en isteyeceğiniz gezegen yani Merkür sizde olacak. Ateşle baruttur benim için Merkür ve ikizler. Analitik zekanız kişisel farkındalığınıza hizmet ediyor olacak. Sağlıklı kararlar alabileceksiniz. En kafanızı çalıştırabildiğiniz dönemlerden geçiyor olacaksınız. İnanç sistemlerinizle ilgili bir takım içsel gerginlikler yaşayabilirsiniz. Dini konularda kendinizi sıkıştırılmış hissettiğiniz noktada bir tık fevri davranışlar içerisinde bulunabilirsiniz. Sizden ricam sosyal medyada yazdıklarınıza dikkat edin, temkinli olun. Keza yüksek öğrenimde de bazı sıkıntılar olabilir. Ticarette de bazı sıkıntılar olabilir. dokuzuncu ev konuları bu ara biraz sizi yoracak gibi gözüküyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma kariyerinizle ilgili yükselme, saygınlık, başarı için güzel bir süreç. Otorite figürlerine karşı bakış açınızı değiştirebilirsiniz.
Mesleki hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz, terfi alabilirsiniz ya da bir iş kurabilirsiniz. Her ne kadar evlerde olsak da. Pazar günü Ay Koç'ta, Venüs ise Boğa'dan size geçiyor. Pazar ve sonrası keyfinize diyecek yok. Keyfiniz baya baya yerine geliyor arkadaşlar. Venüs çünkü çok iyicildir, benefiktir ve sizin yükseleninizde güneş gibi parlatacak sizi. Sürprizlere açık olun, estetik için iyi bir dönem. Güzellik merkezlerinden çıkmayın ama evden çıkamıyorsunuz. <laughs> Ben ne yapayım? Aslında genel olarak hafta itibariyle olumlu sonuçlar alacaksınız. Sağlığınız olumlu, farkındalığınız yukarılara doğru çıkışta. Lider kimliğiniz daha da ön planda, iletişimleriniz güçlenecek, daha ne olsun diyorum. İkizler ve yükselen burcu ikizler için bu haftaki mottom ise analitik zekam bundandır havam. Bu arada ikizler enerjisindeyken yengeçe geçmeden tişörtüm ikizler. Çünkü Venüs de ikizlere geçiyor, Merkür de ikizlere geçiyor. Haftanın ilgi çeken, dikkat çeken burçlarından biri olduğu için tişörtümde gri ton sür ton da olsa pastel renkleri seviyorum ama renk de atıyorum. İkizler gibi renkliyiz arkadaşlar. Yengeçler ve yükselen burcu yengeçlere geliyoruz. Mars sizde, dolayısıyla hareketli dönemlerden geçiyorsunuz. Türkiye'de aynı şekilde. Her ne kadar pandemi süreci başlasa da sıkıntılar, problemler, hareketler, kararlar, durumlar pek iç açıcı gözükmüyor Türkiye açısından. Çünkü oldukça sıkıntılı. Ekonomi şu an çok kötü durumda. Üretime bir an önce dönmemiz gerekiyordu daha yıllar önce ama İnşallah hayırlısı diyorum. Halkımız bundan en az zararla kurtulur diye ümit ediyorum. Bireysel bazda sosyal çevrenizin genişlediği, daha da çok tanındığınız süreçlerden geçiyorsunuz. Şanslı dönemindesiniz bir yandan. Akrep dolunayı sizi aşk ve ilişkiler, çocuklar, hobiler konularında, alanlarında tetiklemişti. Sahneye çıkma dürtünüz ön plana çıkmıştı. Bu on dört günlük süreç etki alanında bu haftayı da devam ettiriyor. Pazartesi başkasından kaynaklı gelirlerde, sigorta, vergi gibi konularda, durumlarda dikkatli olun diyorum. Kefil olmayın, borç vermeyin, alamazsınız. Spor size iyi gelecek. Evinizde bile olsanız bir mat alın yarın mesela. Yarın diyorum yani ben bunu tabii önceden çektiğim için inşallah almışsınızdır diyeyim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Spor size iyi gelecek. Sağlıklı beslenme, fit kalma ruhunuzu besleyecek diyorum. Spor her zaman ve sağlıklı beslenme insanı dinç tutar. Salı günü Merkür ikizlere geçtiği andan itibaren daha içe dönebilir. Analitik zekanızı ben neredeyim, ne yapıyorum, nereye gidiyorum, içsel planlamalarım nelerdir, bundan sonraki süreçte ne yapmam gerekiyorlara ayırabilirsiniz vaktinizi. Gizli düşmanlarınızı keşfedebilirsiniz. Bu süreçte meditasyonla, olumlamalarla, soft müziklerle içsel dengenizi sağlayabilirsiniz. Kendinizi izole edebilirsiniz. Zaten ortamda bu duruma müsait. Bol bol kitap okuyun, film izleyin, kaliteli belgeseller, diziler izleyin, kendinizi geliştirin derim. Çarşamba günü yurt dışı bağlantılı konularda, yüksek öğrenimde, farklı dil öğrenme, hayallerinizi gerçekleştirme ile ilgili, motivasyonunuzla ilgili artış olacak. Olumlu yönde Pozitif bir süreç sizi bekliyor. Perşembe günü bu etkiler devam ederken Cuma günü Ay Neptün kavuşumu balıkta aşkın taşkın bir duygusallık ve hayalleri gerçekleştirme ya da hayal kırıklığı, ama haftanın genelinde Venüs'ün olumlu açıları ve boğada olması, ikizlere geçişi öncesi hediyeleriyle birlikte oldukça güzel bir süreç bize vurguluyor. Ay-Şiron kavuşumu cumartesi mesleki konularda şifalanmayı gösteriyor ancak yine de hafta başında dikkatinizi çektiğim borç verme, kefil olma konularına dikkat etmeniz lazım. Sözleşmelere de özellikle avukatınız aracılığıyla inceleyip sık dokuyun derim. Pazar günü Ay Koç'a, Venüs ikizlere geliyor. Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşumda ikizlerde, Mars Uranüs güzel açıda. Çok güzel bir pazar günü sizlerin olacak arkadaşlar. Yengeçler ve yükselen burcu yengeçler için bu haftaki mottomu pandemi sürecine uygun düşünerek yazdım. İçe dönmek iyi gelir, bol kitap okuyayım. Sonrası güzel olur, hayatı dokuyayım. Evet arkadaşlar, doğru değerlendirmemiz gerekiyor. Hiçbir günü atıl bırakmamamız gerekiyor. Eve kapandık diye kendimizi geliştirmeyecek değiliz. İkizlerden sonra bir este Aslan'da vermiş oldum. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. E, Akrep'teki dolunay sizi ev konularında tetiklemişti. O etkiler devam etmekte. Pazartesi kariyer, iş hayatıyla, evlilikle ilgili konularda çatışmalar olabilir. Yani kariyer ve ev hayatınızla ilgili çatışmalara dikkat edin derim. Ama ne olursa olsun Venüs-Merkür kavuşumu, Plüton Oğlak'tan destekleyici açılar sizin iş hayatınıza olumlu yansıyacaktır. Aynı Plüton'un Neptün'le hayallerin merkezi, merkez üssü Neptün'le iyicil açıları, Venüs'le güzel açıları küçük akışkan bir üçgen, küçük bir üçgen yaratıyor. Biliyorsunuz astrolojide büyük üçgen çok önemlidir. Eğer doğru konumlanırsanız pozitif adımlar atmış olursunuz ve hediyeleri toplarsınız. Küçük bir üçgen anlamında diyebiliriz ve oldukça güzel bir açı kalıbı aslan için. Ay kovada olduğundan salı günü de açık düşmanlarınıza dikkat edin, uyanık olun diyorum. Unutmayın, yükseldikçe düşmanınız artar, tepelerde yalnız kalırsınız. Çarşamba haftanın bu en güzel gününde aşk kıpırtıları, keyifli vakitler, hobiler, çocuklarla iletişim ön planda olabilir sizler için. Etkiler devam ederken Cuma Ay Neptün kavuşumu size çok çok iyi gelecek. Cumartesi günü ailenizle evliliğiniz arasında sıkışabilirsiniz, problemler yaşayabilirsiniz. Dikkat edin diyorum özellikle. Pazar günü Ay Koç'a, Venüs İkizlere geçiyor. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Dolayısıyla ferahlık demek, özgürlük demek, nefes almak demek. Sosyal çevreniz genişler diyeceğim. Pandemi dolayısıyla nasıl olacaksa olacak ama genişleyecek. Doğru sosyal medya Kullanımı bunu sağlayabilir mesela. Şans evinize Venüs geliyor on birinci eve. Bu çok iyi. Şans evine Jüpiter ve Venüs geldiğinde ben her zaman çok olumlu şeyler söylerim. on birinci ev sizin toplum önünde olduğunuz. onuncu ev kariyer evidir. Onun kaynakları, onun gelirlerini elde ettiğiniz, kariyerden gelen gelirlere de ışık olmuş olur. Dolayısıyla olumlu bir süreç. Ay Koç biraz sağlığınıza dikkat edin dedirtiyor. Fevri olmayın, böyle küçük kazalara dikkat edin. Çünkü Ay Koç derken bir tık böyle istediğimiz şeyi bir an önce elde etmek isteriz. Fevri davranabiliriz. Bu anlamda fiziki dikkat şart. Aslanlar ve yükselen burcu aslanlar için bu haftaki mottom yine kraliyetlerine, krallıklarına uygun olsun. Gelişim bin metre öteden belli olur. Tacın adresi her daim beni bulur. Ve geliyoruz Başaklar, yükselen burcu Başak olanlara. Bu aralar gezegenler, ışıklar sizden biraz uzak, sanki dış ses olanı biteni dışarıdan takip ediyorsunuz. Apostrofu gibi cümlenin yukarıdan genele bakıyorsunuz diyebilirim. Akrep dolunayı bilgi zeka evinizde oldu. Bol bol okuyup öğrendiğiniz bir süreç. Günlük çalışma rutininizle ilgili bazı gelişmeler olabilir. Dikkatli olun yine de siz, özellikle astlarınızla ya da üstlerinizle ilişkilerde, yabancılarla olan ilişkilerde de dikkatli olmanız gereken bir süreç. Ticarette de dikkatli olmanız gerekiyor. Doğru adımlar atabilirsiniz bir yandan. Kafanızı özellikle Merkür'ün ikizlere geçişiyle birlikte çok daha özgürce kullanabileceğinizi düşünüyorum. Salı günü bu Merkür ikizler geçişi sizin kariyer evinizde oluyor. Daha çok inisiyatif alacağınız, analitik verilerle akılcı tutumlar sergileyebileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. İşinizi istediğiniz noktalara doğru sürükleyebileceğiniz bir üç haftalık dolu dolu kullanım süreci. Kariyerde zekanızı kullanım süreci başlıyor arkadaşlar. Bu anlamda müjdeyi veririm. Çarşamba günü evlilik, ortaklık gibi konularda şanslısınız. Bu hafta bir sözleşme imzalayacaksınız. Çarşamba günü atın derim imzayı. Perşembe günü hayallerinizi gerçekleştirme enerjiniz var. Cuma da bu enerji devam ediyor. O Ay Neptün kavuşumları çok olumlu bu hafta. Cumartesi sağlığınıza dikkat edin. Dengeli beslenin, kargaşadan uzak durun derim. Pazar günü Ay Koç'a, Venüs'te ikizlere geçiyor. İş hayatında parıl parıl parlamaya devam edeceksiniz. Bu yirmi beş günlük süreç hayırlı olsun. Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar için bu haftaki mottom: geliyorum şifaya, varlığımla ışığım, sevdiğim işlere ben her zaman aşığım diyoruz. Bir S'te terazide, dengenin burcunda, güzel sanatların burcu diyorum ben teraziler için. Teraziler ve yükselen terazileri bu hafta neler bekliyor? Akrep dolayı, e, akrep dolayı, akrepten dolayı Akrep dolunayı maddi konularda sizi biraz tetikledi. on dört günlük bir süreci kapsıyor. Başkasından kaynaklı finansman gelirlerinde evlilik, miras, iş ortaklığı sonucu maddi kaynaklar, sizin birebir de elde etmediğiniz, emeğinizin sonucu olmayan kaynaklarda iyi fırsatlar devam ediyor. Cinsellik, derin kişisel gelişim gibi konular Gündeminizde sigorta, vergi, hukuki süreçler yine keza gündeminizde olacak. Bu dönem şans oyunlarına girmeyin, para kaybedebilirsiniz. Öte yandan gayrimenkul konularında şanslısınız diyebilirim. Salı günü Merkür ikizlere geçiş yapınca yabancı kültürleri öğrenme, dil öğrenme, e-ticaret için, yüksek öğrenim için fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Günlük çalışma rutininiz çarşamba, perşembe, cuma keyifli. Evden çalışma ama verimli süreç diyebilirim. Cumartesi günü ilişkiler açısından yaralayıcı da olabilir. Ay-Şiron kavuşumu Koç'ta çünkü ama şifa da verebilir ilişkinize. Pazar günü Venüs ikizlere geçiyor. Merkür gibi böylece uluslararası alanda önünüz açılacak. Felsefe, din, inanç sistemleriyle ilgili iyi bir süreç sizi bekliyor. Bol bol okuyun, yazın, çizin, öğrenin. Teraziler ve yükselen burcu teraziler için bu haftaki mottom: aklın terazisi şaşmasın yeter, samimi ise duygular terazi sever. Akrepler ve yükselen burcu akreplere geçiyoruz. Evet, Dolunay sizde önemli farkındalıklar yaratmıştı. Etkisi bir hafta daha devam edecek. Bu hafta ana konularınız potansiyel eşte aradıklarınızı sorgulama, İkili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar gibi konularda anlaşmalar ve karar alımları, açığa çıkmış düşmanlarınızın eylemlerine verdiğiniz tepkiler ön planda olacak bu hafta. Pazartesi günü aile ile eş arasında kalabilirsiniz. İlişki anlamında hayallere ve hayal kırıklıklarına açık bir süreç bu süreç. Salı günü Merkür ikizlere geçiyor. Bilginiz artacak, yabancılarla ilişkileriniz yoğunlaşacak ve ticarette network'ünüz genişleyebilir. Din, felsefe gibi konular ilginizi çekebilir. Alan genişletebilirsiniz bu anlamda. Çarşamba aşk, cinsellik, hobiler, çocuklar gibi konularda güzel gelişmeler var. Perşembe ve cuma etkisi devam ediyor olacak. Cumartesi evle ilgili konularda tartışma yaşayabilirsiniz. Aile mevzularında iptidai davranın derim. Akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar için bu haftaki mottom: bazen susmak güzeldir. Karizma akrebe özeldir. Bir este yaylarda, yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ya o kadar özgürlüklerine düşkün, o kadar gezmeyi seven bir burç. Bu pandemi onlar nasıl evde hala, hani hiçbirimize inanamıyorum da onlara ekstra inanamıyorum. Ana konular iş, çalışma, hizmet etme ve faydalı olmak. Bu hafta pratik geliştireceksiniz. Sağlığınıza, kişisel gelişiminize özen göstereceksiniz. Akrep dolunayı gizli düşmanlarınızın açığa çıkmasına vesile olmuş olabilir. İçinizde tuttuğunuz her ne varsa açığa çıkmıştır, tutamamışsınızdır, söylemişsinizdir. Unutmayın, hasır altı ettiğiniz tüm duygular yüzleştiğiniz andan itibaren size yeni, safi, temiz ve berrak yollar açar. O yüzden hiçbir konuyu, hiçbir durumu örtbas etmeyelim, hasır altı etmeyelim. Hangi diziydi o? Çok eskiden bir dizi vardı. Hmm, neyse, unuttum. O kadar çok dizi geldi geçti ki.
Halit Ergenç yok. Halit Ergenç değil. Ee, ya neyse böyle bir, bir ağaç vardı hani. Orada bir eşi vardı. Ee, hep böyle her sorunu hasır altı ediyordu. Ağzımızın tadı bozulmasın diyordu. Aklıma he, Yaprak Dökümü, evet. <laughs> Yaprak Dökümü hikayesindeki o kadın rolü aslında bütün soruları örtbas ederek aslında daha da büyüten bir durum yaratmıştı. Hiçbir sorunu büyütmemek için yüzleşmek gerekiyor ki önümüze bakalım. Yakınlarınız ve günlük çalışma rutininiz arasında sıkışabilirsiniz. Gerginlikler yaşayabilirsiniz. Vakit ayırmak isteyemeyebilirsiniz ve onlar da sizle görüşmek, yazışmak, işte telefonla konuşmak isteyebilir. Pandemi her cümlemi değiştiriyor. Yapacak bir şey yok. Salı günü Merkür ikizlere geçiyor ve sizin karşıt burcunuzda olacak ikili ilişkiler, evlilik, ortaklık gibi konular gündeminizde. Venüs'te pazar ikizlerde açık düşmanlarınızla ağız münakaşalarına girebilirsiniz. Dikkat edin, girmeyin derim. WhatsApp yazışmalarınızda da ihtiyatlı davranın. Salı günü Ay Jüpiter'le kavuşuyor. Bilginiz artacak ve daha duygusal hissedebilirsiniz. Çarşamba aile ve sevgi konuları ön planda gündeminizde. Perşembe Cuma'da bu etkiler devam ediyor olacak. Yaylar ve yükselen burcu yay olanlar için bu haftaki mottom pandemiye özel olsun. Evde üçlü koltuk, yayılacağım yay gibi. Pandemi bir bitsin, koşturacağım tay gibi. Geliyoruz oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlara. Hayatınızdaki yaratıcılık ihtiyacı ve üretimlerinizi dışarıya yansıtma ve nasıl yansıtacağınızla ilgili harekete geçecek enerjiler sizi bekliyor. Aşktı, çocuklardı, sanattı, pandemi olmasa eğlenceydi, sizi bulacak ama bir kısmı bulamayacak tabii doğal olarak. Davranış, hoşgörü tarzınız, irade gücünüz, nezaketiniz, zevk aldığınız alanlar, kendinizi ifade ediş ve dikkat çekme çabanızın sonuçlarını alabileceğiniz süreçler bu süreçler. Akrep dolunayı sizin şans evinizde olmuştu. Etkileri on dört gün. O yüzden bakalım neler olacak, hangi şanslar sizi bulacak. Pazartesi maddi konulara dikkat edin, şans oyunları oynamayın derim. E, bilgiyle elde ettiğiniz hayallerinizin gerçekleşme şansı yükseliyor. Yani doğru noktada o bilgiler sonucu kurduğunuz hayaller gerçekleşebilir. Salı günü Merkür ikizlere geçiyor. Yani sağlığınızla ilgili daha doğal beslenme, sağlıklı beslenme, cilt bakımı, işte ozon tedavisi, B on iki, D, D vitaminleri, o eksiklikleri falan öğrenme, ona göre çözüm üretme. İşte analiz bu anlamda, cilt bakımı araştıracaksınız. Keyifli bir süreç sizleri bekliyor olacak. Günlük çalışma rutininizde iletişiminiz artıyor. Çarşambadan cumaya yakınlarınızdan güzel destekler alacaksınız. Bilgi size akacak. Bu sıralar bilgi size akarken iletişim beceriniz ve öğrenme dürtünüz ön planda. Cumartesi maddi konulara dikkat edin. Pazar günü ise Venüs ikizlere geçiyor. Günlük iş rutininizde güzellikler sizi bekler. Evcil hayvan alabilirsiniz bu arada eğer öyle bir isteğiniz varsa. Oğlaklar ve yükselen burcu oğlaklar için bu haftaki mottom ise hak edilen kadarın fazlası oğlak, başarı vardır o varsa her zaman mutlak.
Son iki burcumuza geldik. Kovalar ve yükselen burcu Kovalar. Akrep dolunayı kariyer evinizde oldu. Etkisini bu haftada devam ettiriyor olacak. Pazartesi aile içi münakaşalardan uzak durun. Salı günü Merkür ikizlere geçiyor. Hobiler yaratabilir. Hayatınızı pandemi sürecinde renklendirmek için alternatif planlar oluşturabilirsiniz. Üretimlerinizi dışa aktarabilmek, yansıtabilmek için yine farklı metotlar geliştirebilirsiniz. Dijital dünyayı bu anlamda kullanabileceğiniz bir süreç. Çarşambadan Cuma'ya maddi konular ön plana çıkabilir. Cumartesi Ay Şiron kavuşumu bilgi ve zeka evinizde, duygunuzla yakınlarınızın desteğiyle bu süreci güzel atlatacaksınızdır. Pazar günü Venüs de ikizlere geçiyor. Aşk yavaş yavaş kapınızı vuruyor. Uranüs Satürn karesi sizi oldukça zorladı. Satürn zaten başlı başına zorluklar getirir. İki buçuk senelik bir süreçtir ve o süreç içerisinde Uranüs'te defalarca zorlu açıları olması tabii ki sizi bittiği noktada inanılmaz geliştirecek ruhsal anlamda. Ayın haftanın ilk günleri sizde olması, Merkür ve Venüs'ün ikizlere geçişi aşkla nefes almanıza vesile olabilir. Sahneler de sizin, aşk da sizin diyebilirim. Kovalar ve yükselen burcu kovalar için bu haftaki mottom: kova dökmez içini, birazcık snob, pandemi bitince görün siz onu, kop kop. Ve geldik Zodyak'ın son temsilcisi balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Akrep dolunayı yüksek öğrenimi, seyahatleri, yurt dışı yolculukları durdurmuş oldu. Hayatın anlamını, neden burada olduğumuzu sorguladığımız süreçlerden geçmeye devam ediyoruz balıklar. İç dünyanızla kardeş, yakın akraba, komşu çatışmalarından uzak durun. Mümkünse kavga enerjisine kendinizi kaptırmayın. Gizli düşmanlarınız açığa çıkabilir bu süreçte. Salı günü ikizlere geçen Merkür, aileyle ev dizaynı, ev alım satımı, yazlık alım satımı gibi konularda iletişimlerinizi yoğunlaştıracaktır. Çarşambadan Cuma'ya kadarki süreç Ay balıkta istediğiniz yerde sizde ve olumlu açılar var. Haftanın yıldızlarından birinin siz olduğunu söyleyebilirim net şekilde. Hayal kurun, gerçekleşir. Venüs'ün cumartesi dahil desteği, Boğa'dan diğer gezegenlerin desteği size bilgi akışını körüklüyor. Evren sizi mütemadiyen destekler halde. Pazar günü Ay Koç'a, Venüs ise ikizlere geçiş yapacak. Maddi konular ön plana çıkmış olacak böylece. Gayrimenkulle ilgili güzel süreçleri görüyorum. Siz de görün. Aile içi uyum da çok güzel, sevgi alışverişlerinde, sıcak yuvanızda bu pandemi sürecinde güzel bir dönem sizleri bekliyor. Balıklar ve yükselen burcu balıklar için bu haftaki mottom: balığa denizden başkası azap, aşk yoksa o yok, kalır bitap. Kalmayalım tabii ki. Ama yani şu mevsimde denizden de uzak olmak, güneşten uzak olmak bitiriyor. Bir haftayı daha yorumlamayı bitirirken bu eve kapanma sürecinde bol bol okuyun. Kaliteli filmler, belgeseller izleyin. İlerisi için kendimi daha fazla nasıl geliştirebilirime Odaklanın. Hiçbir gün atıl değildir. Eve kapanmış olabiliriz ama kendinizi geliştirmeye devam edin. Bireysel danışmanlıkları online vermeye ben devam ediyor olacağım. Yaklaşık bir, bir saat on beş dakika kadar bir süreçte doğum haritanızı A'dan Z'ye yorumluyor olacağım. Bu yıl sizi neler bekliyor? Kişiliğiniz, tavrınız, tarzınız, gitmek istediğiniz yön, pardon daha doğrusu gitmeniz gereken yön, kalmak istediğiniz, direndiğiniz alanlar ve birçok konuda sizi şifalandıracağımı düşünüyorum. Bilgi ve randevu için Instagram adresimdeki ve YouTube videosunun başındaki ve belki sonundaki Tuğba Hanım'ın asistanım. Kendisi bilgileri size verecektir. Telefonla, WhatsApp'la ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.